Merhaba arkadaşlar. Bir Psikopat Players'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bu videoda sizlere nasıl görüntülü YouTube'da nasıl görüntülü video indirilir onu göstereceğim. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar arama yerinize YouTube video downloader gezginler yazıyorsunuz. Ben size gezginleri öneriyorum. Arkadaşlar şunu tıklıyorsunuz. Şu olacak. Şuna tıklıyorsunuz. Direkt indiriyor. Ben kurduğum için bir daha kurmuyorum. İlerle ilerle kuracaksınız. Hemen fazla sürmüyor zaten. Arkadaşlar böyle bir simgesi var. Açınca böyle bir şey karşınıza çıkıyor. Bu olan yere buraya URL'yi yapıştırıyorsunuz. İşte indireceğiniz şeyi. Mesela ben bizim introyu indireceğim mesela. Kopyalıyoruz burayı. Buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırayım. İlk önce analiz ediyor böyle. Sonra böyle hemen doluyor. Neyse işte arkadaşlar doluyor. Bu dolduktan sonra hemen ekrana geliyor. Bu ekrana gelen şeyi açıyoruz.
Everybody fucking
Çalışıyor. Hiç sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeye, beğenmediyseniz beğenmemeye, özellikle abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi günler, hoşça kalın.